Selamünaleyküm, aleykümselam. Bugün sizlerle arkadaşlar beraber McDonald's e, McDonald's'ı hastane yapmıştık. Hastane burada.
Ve
McDonald's da orada. Yine Gökçe yanımda. Çok uyumlu oldu. Şimdi arkadaşlar üçüncü bölümde şehir yapıyorum'un üçüncü bölümünde
ne yapıyoruz abi? Üçüncü bölümünde ev yapıyoruz. Herkes kendi evini yapıyor.
üçüncü bölümünde iki tane ev yapıyoruz.
Herkes kendi evini yapıyor.
Gökçe, Gökçe McDonald's'ın yanına belirledim. Bak Gökçe, McDonald's'ın yanına dedim, şuraya buraya yapmak yok ha. Daha dün, daha dün hastaneyi çok kötü yere koyduk zaten. Şuraya buraya yapacaksın evini.
Bana ben buraya yapacağım.
Ne?
Ben buraya yapacağım.
Tamam işte oraya yap. Ben de hemen evimi yapmaya başlıyorum.
Ben de başlıyorum.
Gökçe lüks bir villa yapmaya çalış. Başladı süre.
Lüks ev yapmaya çalışıyorum.
Evet, lüks.
Abi biz başlayana kadar akşam oldu be.
Akşam mı?
Hı.
He, akşam olmuş valla.
Tövbe. Ben şu kaldırım gibi şu yarım bloktan başladım arkadaşlar. Kaldırım gibi.
Gökçe şu an seni çekmiyor bu arada. Seni,
Söylüyorum işte ben de.
seni çekmiyor diye. Şuradan kapı alayım. Kapı çok önemli, kapı.
Kap, kap, o ne ya?
Kapı kapı.
He ben de kap <laughs> sandım.
Ne kapı lan? Gökçe bir uyusak.
Yatak, yatak.
Yatak atıyorum sana.
Atma, atma. Koy, koysaydın.
Attım.
Nereye attı? Nereye attı?
Burada burada.
Nerede? Göremiyorum.
Burada.
Nerede?
Beni bul. Arkandayım, çabuk gel bak burada.
Kap.
Al al uyu, al uyu, al uyu, al uyu.
Alamadım. Benim sandığımda sanırım arkadaşlar. Evet.
Cep sandığı. Cebinde Gökçe senin.
Evet.
Hadi ya. Hala uyumadın.
Ben seni ya tamam bir dur.
Koy yatağında uyu lan.
Lan yatağım koyulmuyor. <laughs>
Sizin yarısını bence burada yedik zaten. Neyse.
Ya benim yerime inekler basacak yani.
Ne? İki tane inek. <laughs> İki tane inek Gökçe Gökçe'nin yerini basmış arkadaşlar.
Hı. Bunları pişirip yerim.
Hayvanları pişirip yeme, hayvanlara şiddete hayır, değil mi arkadaşlar?
Sus be.
Çok bilmiş. <laughs> Arkadaşlar bu arada şu an evim, evde annemiz yok şu an.
Büyüklere saygılı olmalıyız değil mi arkadaşlar? He.
Annemiz yok.
He.
Ve şimdi de iki tane eşek. Bir tane eş, bir tane saçlı, bir tane saç.
<laughs> Bir tane saçlı eşek, bir tane saçsız eşek.
Saçlı eşek.
O nasıl oluyor lan öyle?
Aa, eşeğin üstüne bindim.
Hani? Eşek indirdi seni, sen inmedin. Ben seni biliyorum. Eşeği öldürüyor, sesleri geliyor buraya.
Yo.
Hain eşeği öldürüyor. <laughs>
Gidiyor, git git git. Hoş.
Eşeği öldürdü.
Öbür müsün? Öbürüne vuruyormuşlar.
Gökçe ben bu arada ben villa yapıyorum.
Ben de.
Gökçe sen eşek öldürme videomuz, videosunda mısın? Yoksa ev yapma videomuz, videosunda mısın?
Evet.
Bu arada yorumlarda tartışacağız hangimizin evi daha güzel oldu diye. Gökçe havuzlu ev yapıyorum bu arada.
Tatlı Oo, ben de yapacağım.
Yapabilirsin zaten havuzsuz villa. Yani dandik olur. Hiç kimse ona oy vermez.
Şöyle şuraya
En azından bazıları sana oy versin diye söyledim. Ama ben Gökçe'den daha iyi yapıyorum.
Aa! Aa! Bundan şu yarım bloklardayım ben.
Yarım bloklarda mısın sen hala ya?
He.
Sen ne geziyorsun orada ya? Sen ne yapıyorsun o yarım bloklarla?
Tamam.
Şu an yarım blok, Gökçe şu an yarım blok cennetinde. Her yerde yarım blok var Gökçe'ye göre şu an.
Emin misin?
Eminim.
Bana bir gel bak ne yapıyorum gör orada.
Sen de benimkine bak.
Yok.
Dur hemen Gökçe'nin göstermek için gidiyorum. Oha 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 Gökçe. Bu kadar büyük evi nasıl yapacaksın sen?
Yaparım ben de.
O kadar büyük evi süre yetmez bu arada. Ben bunu bile şu an beş dakikası.
Neyse kalanını sonra yaparız.
Zaten şu an bile
Kalanını öbür videoda yaparız.
ben diye ben bu arada öbür videoda ne yaparız Gökçe?
Ne yaparız? Ne yaparız?
Bu serinin öbür videosunda ne yapalım biliyor musun? Bu serinin öbür videosunda Burger King yapalım.
Hı.
Bur ben Burger King yaparken Gökçe de kendi evini tasarlar artık.
Hı.
Bink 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 bink. Ya benimki çok kötü mü oluyor bana niye öyle geliyor?
Gökçe sen ne yapıyorsun ya?
Ya sana ne?
Yarım blok üstüne yarım blok.
Ya sana ne?
Uzakta seni görüyorum. Sen yarım blok üstüne yarım blok yapıyorsun. Çok değişik bir şey oldu.
Biliyorum. Ya sana ne? Sonra bu arada senin evini de ben de görüyorum. Ne yapıyorsun acaba sen ya?
Ben L ben cin evi yapıyorum.
Beyaz beyaz.
<laughs> Cinler gelecek şimdi bu eve. Cin evi olduğu için.
<laughs>
Ne oldu lan Gökçe?
Aha.
Gökçe ne oldu?
Hiçbir şey. Hoş.
Eşekler yine sanırım eşekler Gökçe'nin yerine bastı.
Ya gidin ya.
Kim bastı bu sefer yerine?
Eşekler.
<laughs> Gökçe, Gökçe eşeklerle senin bir derdin var ama ben anlamıyorum.
<laughs>
Gökçe bu arada iç.
Ay tavuk var burada küçük bir tane.
Gökçe bu arada sadece e, Gökçe bu arada e,
Ya benim evimde eşek dolu bir baksana gelip ya.
<laughs> hani <laughs>
<laughs> Yine keşke. <laughs> Çiftliğe döndü be. <laughs>
Ay. <laughs> Ay.
Ya.
Vallahi çiftliğe dönmüş seninki. Her tarafta inek, inek eşek var Gökçe'nin yerinde.
İnek eşek at.
<laughs>
<laughs>
Atı öldürdü şu an.
Burası
Atın sesi geldi.
git. Ay. Ay şunları dur. Ay şunları hatırlama gerek yok. Onlar zaten bir dakika. <gasps> Bak domuz saldırısına uğramayın bir de.
Domuz saldırısı.
Oyun saldırısı verin. Ha yine at bu sefer at koyun o ya, ya ben bunlarla vallahi baş edemeyeceğim. Evime girmesinler ya.
Evimin dışı çiftlik olsun, içi insanlık olsun diyorsun.
Evet. Sonra evden çıkınca hayvanlar üstüme atlasın. <laughs> Çabuk kaplarsın bunu. Çabuk kapla, çabuk çabuk çabuk. Ya bu arada video kaç dakika oldu?
Şu, şu video şu an tam iki dakikamız, iki dakika ne ya? Şu an tam üç üç dakikamız kaldı.
Oha.
Ben bir kat daha yapıyorum, sonra kapıları koyacağım dışarı.
Cin yedim, cin dedim, vallahi cinler geldi. Çünkü az önce benim
Aa, seninki de şey buradaymış.
ne?
Çiftlik.
Nasıl?
Arkana bak. Gördün mü?
Böyle şeker gelmiş ya.
Seninki de çiftlik. Bak. Bak çocuğum. Çocuk.
Öldürdüm hepsini. Gökçe'ye kıy.
Aa, benimki de buradaymış. Sakın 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 sakın. Şurayı şimdi şöyle bir katlayayım sonra kırarım. Ben şu hayvanları kırabilirim. Evet, şeyler olmaz sonra. Ne girmiş buraya bir tane? Hoş lan.
Senin, or senin orada ne geziyor öyle?
Ne bileyim ben.
Gökçe kapalı havuz yaptım evin. Gökçe ben kapalı havuz yaptım.
He. Ben de kapalı havuz yapacağım, yoksa bunlar sıçar içine.
<laughs> Yoksa daha yok.
<laughs>
<laughs> Hayvanlar içine sıçıyor. Gökçe üstü kapalı benim havuzumun. Bir gelip baksana.
Yok. Hiç bakacak halim yok mu peki?
Son son bir dakika.
Aa! Bunu bitiremem, daha yarım bloklarda kaldım lan.
Sen daha yarım bloklarda mısın lan?
Evet. <laughs>
Aa, daha evi yapmamış lan bu.
Bundan sonra geçeceğim evin.
Yarım blokları ama bak
Ya abi yardım et bari ya.
dur, benimki bitmedi ki. Benimki bit benimki bitsin.
Az mı kaldı? Ne bileyim. Yardım et.
İnsaf mı insaf kalmamış. Gökçe. Şu an havuz yapıyorum Gökçe. Son otuz saniye. Fena sıçtım. Benimki de bitmedi.
Ben kesin sıçtım bir de bana bak.
Bitiyor, bitiyor.
Benimki bitmiyor, bitmiyor. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Gökçe dur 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 dur. Bitti benimki. Bir süre bitti. Süre bitti.
Görüşürüz ve bay bay.
Dur dur. Şimdi evlere bakıyoruz.
Ee, evet. Buna puan vereceksiniz. Bir de gel benimkine bak.
Hayır abi benim evim daha bitmedi ama.
Tamam o zaman gel benimkine bakalım. Seninki bit bitmediyse.
Geç kaldım, büyük yapıyordum da. Seninki güzel olmuş.
Bak havuzu da şurada.
Ben havuz. Hayvanlar gene sıçar içine ama bunu.
Hayır kapı hayır bak bu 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 çitin üstünden atlanmıyor bak.
Hmm.
Hayvanla nasıl atlasın, uçar uçarak mı geçsin yani, kırarak mı?
<laughs>
Nasıl geçecek? Geçemez. İçine öte ya şöyle yapabilir.
Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Arkasını döner la, lar yine yani havuzun kenarına yapabilir. Ve görüşürüz, bay bay.
Bay bay.